Merhabalar. Evet, burada enfes mercimek köftesi bekliyor bizi. Ne yaptık önce? Mercimeği güzelce yıkadık. Düdüklüde haşladım. Sonra suyunu çekince, haşlanınca, pişince mercimeklerimiz içerisine düğürcükten koydum. Köftelik bulgurdan. Bir çay bardağı kadar yeterli. Bir su bardağı, iki su bardağı mercimeğe. Yani göz kararınca. Yani mercimeği fazla seviyorsanız onu fazla ilave edebilirsiniz. Ya da bulguru daha çok seviyorsunuz, ona göz kararı. Ben göz kararı kullanıyorum. Ama ben de mercimeği daha fazla kullanıyorum. Düğürücüyü de bir çay bardağı kadar. İçine koydum, kapakladım, suyunu çekti. Daha sonra soğanımızı ince ince doğradım. Yanmaz tavamızda zeytinyağıyla birlikte kavurdum. Olca salçamızdan koydum. Baharatlarımızdan koydum. Güzelce kavurdum. İçine sonra mercimeğimizin koydum, yoğurdum. En sonunda yeşilliklerimizi doğradım. İçine ilave ettim. Ve hazırdır, şekil verip.